Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ve yanımda Phoenix var. Şey arkadaşlar, dokuz kişiyiz. Aramızdan ikisi imposter. Abi bakalım bir. Şuradan O ikideki görevimizi yapalım. Yaprak şeyi. Kesin bıçlanacağım değil mi? Öldüm. Bu görev çok uzun. Öldüm. Öldüm. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmedim. Tamam, gayet güzel. Admin'e gideceğim. Oha, bayağı bir kişi oyundan düştü bu arada. Ha! Turuncu turuncu turuncu. Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz ve Phoenix katil.
Kanka Legend Gamer.
<laughs> Abi.
Legend Gamer.
Orange vented. Orange vented.
Dark Green, Dark Green.
Orange vented.
Green.
Orange vented.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Orange vented. <laughs> Arkadaşlar gördünüz ya, gözünüzün önünde vente girdi. Bakalım bana mı inanacaklar, ona mı? Arkadaşlar bakalım. Şarja taktım. Oh be, sana, bana inandılar. Yes be.
Sen nasıl ya Dark Green bir katil?
<laughs> Abi gözümün önünde öldürdün adamı. Arkadaşlar Kartal'la katil olduk. Kartal'la katil olduk. Şuradan hemen şunu kapat. Elektrikleri kapatalım. Phoenix'i öldüreceğim ben. Abi elektrikler kapalı, o yüzden Phoenix benim olduğumu bilmiyor. Abi ben Phoenix'i öldüreceğim. <laughs> Phoenix neredesin? Neredesin? Phoenix. Şuradan hemen şunu öldürelim. Evet, öldürdüğümüz adamı buldular. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kim katil? Bence. Ben katil.
<laughs> Arkadaşlar katil Kartal. Abi Kartal'ı eleyelim aynen.
Tamam, kartalı eleyelim.
Arkadaşlar mecburen Kartal'ı eleyeceğim. Çünkü bildiğini söyledi ya.
Arkadaşlar şimdi hemen bakalım kim elenecek. What? Legend Gamer üç.
Ne?
Dur ben de seni bak.
A- abi ben değilim.
Özür dilerim, görev yapar mısın?
Ben değilim, yapayım al yapayım. Arkadaşlar Phoenix'i ya ışıklar, ışıkları ben kapatmadım ki açayım.
Işıkları açacağım. Sesini kapat.
Ben şuradaki adminde kim nerede ona bakacağım bir. Hala ışıklar kapalı bu arada. Benden şüphelenenler olmuş arkadaşlar. Abi orada çok amatörce oynadım. Emergency meeting dediler Phoenix.
Kartaniko Vent'ten çıktı.
Selamun aleyküm. Kartal mı?
Vent'ten çıktı, evet.
Kartal mı yani?
Ben öyle düşünüyorum. Vent'ten çıktığına göre.
O zaman ben chat'e Green Sus yazıyorum. Green Sus.
Ben bakın severim ben abi. Vent'ten çıktı ya önümde.
<laughs> Gerçekten mi? Gerçekten, gerçekten benden mi çıktı bu arada?
Evet. Bak şimdi bak ben imposter yapacağım.
Bakalım öyle mi gerçekten? Kartalmış imposter arkadaşlar.
Tamam ben
Abi sesli de aldım. Phoenix'i kesmem lazım. O benden çok şüpheleniyor.
Bak şuradan hemen.
O benden çok şüpheleniyor. O yüzden Phoenix'i çabucak kesmem lazım. Birini öldürmem lazım ama kill süresi de çok uzun. Benim şurada takılmam lazım. Sabotaj falan atayım şu elektrikle. yirmi saniye. Abi şüphe çekmemek için şurada duracağım. Onlar tabii benim gördüğüm kadar görmüyor.
Şuradan hemen şurada görev yapıyormuş gibi davranalım. Phoenix galiba benim olduğumu anladı. Aynen, onu keselim şurada. Arkadaşlar şuradan hemen Şuradan hemen şöyle kill süremizin dolmasını bekleyelim. Şurada görev yapıyormuş gibi yapalım. <laughs> Abi Phoenix'i kesmek acayip eğlenceliydi. Phoenix kardeşim nasıl düşünüyorsun? Sergen duyuyor mu? Sergen <laughs> galiba.
Öldüm. <laughs> Evet, sana öldüm yani. Neyse artık herhalde bulurlar. Herhalde. Herhalde. Evet. Herhalde ben kaybediyorum.
Abi beni inşallah bulamazlar şu an. Çok kötü oynadım çünkü kafeteryada kestim. What?
Evet arkada kesin. Ben senin olduğunu fark ettim. Beni takip ediyordun. Basacaktım, artık buradan tıklama hakkım kalmamış.
Abi buldular ya. Arkadaşlar neyse bir sonraki ele geçelim hemen. Moral bozmak yok. Arkadaşlar katil olduk ya. Orada Kartal çok kötü oynadı. Yani başka biriyle olmayı çok rahat olarak tercih ederdim.
Ne yapayım, belki bir katil olur.
Selamun aleyküm guys. Abi sesi kapat sesi.
Tamam, kapatayım.
Bakalım. Crewmates aramızdan iki kişi imposter. Bakalım acaba nasıl olacak arkadaşlar. Ben bu görevi yapamıyorum ya. Lan Kartal. Kartal vallahi sensen. Abi ben şuraya gelmişken bir uğrayayım şuraya. Kartal. Kartal kaç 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 kaç. Kartal'ın katil olma ihtimali çok yüksek çünkü. Selamun aleyküm. Sergen.
Sen, abi kim katil sence?
Hani
Ben, ben beyazdan şüpheleniyorum.
kanka yok, beyaz değil, beyaz değil.
Ben boş ver. Bana yok.
Kanka bak ben senden şüpheleniyorum. Bak sadece bir şeyden önce sana şunu soracağım. Cesedi nerede bulduğumu söylemeden önce bak. Sen hangi odadaydın?
Ben kafedaydım kardeşim.
Lan?
Var mı?
Evet.
Var mı? Var.
Abi biri Sergen biri Kartal gibi geliyor bana. Neyse sessiz alayım. Evet.
Ve Kartal yanından uzaklaşmak Ee, Dedik Gamer Bey sesinizi açmanızı bekleniyor.
Ben şuradan hemen direkt ilk killimi alayım.
Şunu öldürdüm işte. Ah.
Dead body.
Kanka.
Oha! Lan seri katil misin? Abi bu ne? <laughs> Lan iki kişiyi ne ara kestim? Bende de bir kill var da.
İki kişi.
Lan ne venti? Sergen beni koru. Skip vote de, skip vote de.
Skip vote.
Arkadaşlar beni anladılar maalesef. Şey, şuradan hemen ben sesimi kapatayım. Abi Phoenix'le katil olduk ya, çok güzel.
Evlenmedin kanka. Ben, ben de ben şimdi ne yapacağımı biliyorum ya.
Şuradan hemen bir, ben elektrikleri kapattım.
Ya elektriği zaten Besik'e mi kesilmiş tamam.
Abi çok.
Şimdi ben de elektriğin üç tanesini öldürmeyi planlıyorum.
Şunu kes, şunu kes, kes, kes. Kes lan kes, kes. Kesip ben de girsene.
Ya adam açtı ki. Kim öldürdü seni?
Şuradan hemen Kartal'ı keselim.
Kanka.
Kanka.
Beni anladılar galiba.
Kanka neden adamların önünde öldürdün kartı?
Kanka skip bu.
Oha.
Kanka skip vote yazsana.
<laughs> Yok kanka biz birisine suç atalım bence. Yok skip vote ya.
Ay yok, ben açık mavi attım. Tamam, beni anladılar, sen kaldın.
Tamam şimdi seri katilliğimi iyi izle.
Aynen arkadaşlar, yine sesi kapattım.
Ben zaten seri katil olmadan.
Arkadaşlar beni anladılar. Ama Phoenix'in çok iyi oynayacağını düşünüyorum.
Imposter.
Şuradan hemen sabotaj atayım şuraya.
Aa, <laughs> hemen sen iş yapıyorsun ama arkadan ha.
Abi sabotaja gelen yok.
Yerini unuttun ama Ömer.
Kanka yeşili kesme şu an, kesme kesme.
Ha tamam çözler. Hadi bakalım çocuklar ben kesemem.
Kanka dur, nereden çıkacağım?
Tamam kameradan izleyen de yaptım. Arkadaşlar şimdi hemen şuradan şöyle.
Kanka Electrical'da.
Tamam bunu ben keserim.
Abi Electrical'a gelmesini umuyorum.
Tamam dur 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 gitme gitme.
Onu kesme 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 kesme.
Neden?
Çünkü bu yüzden.
Al.
Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere ve bay bay.
Gel videoları.